Bismillahirrahmanirrahim. İmam Gazali'nin Kalplerin Keşfinde yirminci bölüm başlığı olan dedikodu ve kovuculuk, yani gıybet ve laf taşıma, nemime. Bu konuda okumaya devam ediyoruz. Cabir İbni Abdullah el-Ensari radıyallahu anh der ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemimizin, Peygamberimizin zamanında dedikodu olunca derhal kokusu duyulurdu. Çünkü gayet seyrekti. Fakat şimdi dedikodu öyle çoğaldı ki bütün bunlar, bu, burunlar kokuyla doldu. O yüzden artık kokusu fark edilmez oldu. Tıpkı şunun gibi ki derici atölyesine giren biri düşünün. Derici tabakhane atölyesine giren birini düşünün. Adam kokunun ağırlığı yüzünden orada fazla kalamaz. Oysa atölyede çalışanlar hiçbir rahatsızlık duymadan orada yerler, içerler. Burunları alıştığı için kokuşmuş deri kokusunu duymazlar. İşte dedikodunun günümüzdeki durumu da böyledir. Ka'b rahimehullah der ki, bir kitapta okuduğuma göre dedikodudan tövbe edenler cennete en arkadan giren, girerler. Öte yandan dedikoduda ısrar ederek ölenler de herkesten önce cehenneme girerler. Ulu Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, gerek birine arkasından atıp tutanlar, hümeze, hümezeler ve gerekse başkalarına yüzlerine karşı hakaret edenler, lümezeler, her ikisinin de vay haline. Hümeze suresi birinci ayet. Bu ayeti kerimede Velid bin Mugire hakkında nazil oldu. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve bütün Müslümanlara yüzlerine karşı alay ve hakaret ediyordu. Bilindiği gibi hususi bir nuzul sebebine dayanan ayeti kerimenin hükmü umumi olabilir. Yani bir özel bir kişi için gelen ayet, genel o kişinin şahsında genel bir durumu anlatıyor olabilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Aman dedikodudan kaçınınız. Çünkü o zinadan da daha ağır bir günahtır. Sahabeler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme dedikodu nasıl olur da zinadan daha ağır olabilir diye sordular. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu soruya, çünkü insan zina edip tövbe edince Allah Celle Celaluhu tövbesini kabul eder. Fakat hakkında dedikodu yapılan kimse bağışlamadıkça dedikodunun affedilmesi mümkün değildir. Dedikodu yapan kimse önce pişmanlık duyup tövbe etmesi, etmesi gerekir. Böylece Allah hakkında hakkından kurtulmuş olur. Dedikodu yapan birisi önce pişmanlık, nedamet duyup tövbe etmelidir. Böylece Allah hakkından kurtulmuş olur. Arkasından da hakkında dedikodu yaptığı kimseden de helallik alması gerekir. Eğer adam hakkında helal ederse ancak o zaman kul hakkından kurtulmuş olabilir. Evet, bu konuda başka bir sohbette buluşma umuduyla.